Selam dostlar, yepyeni bir klasman videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasman ikiye çıktık zaten. Bunu bir önceki videoda çok yakın olduğumu söylemiştim. Bir maç attım ve çıktım. Şu an klasman ikide mücadele ediyorum. Ee, rakibimiz Çakma Real Madrid. Rakibimizin kadrosunu hemen göstereyim sizlere. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Bombacı Messi'ler, cartlar, curtlar, ondan bundan şundan. Şu Virgil van Dijk'a keşke ben de açsaydım. Neyse hadi devam ki. Hocam bizi bekletme. Hoca bizi bekletme ya, başlayalım hadi.
İzleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Abim bir şeyler değiştirmiştir diye düşünüyorum.
En ideal koşullar.
O yüzden bakmayacağım, devam.
Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Çok umurumda da değil şu an.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Hmm. Mantıklı. O da o da güzel bir taktik.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bitirebilecek mi?
Aa, bu arada kafa A denen Ronaldo'su var.
Gelmeden
Kafacı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Rumen
Rummenigge. Hadi aslanım. Hadi aslanım.
savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Çok iyi bir pas.
Abi.
Şut fırsatı. Inzaghi topun peşini bırakmıyor.
Aa, elemanda Haaland var. Haaland mı sokmuş lan oyuna?
White. Tehlikeli bir pas. Müthiş bir pozisyon.
Abi. Gözünüzü seveyim abim.
Bissouma.
İnternetin kurbanı olduk abi. Abi o ne ya? İkisi birden çıkıyor bak. Niye kaçıyorsunuz oğlum?
Aradan bir pas. Şuta çeviriyor.
Uf. Abi. Allah'ım ya Rabbim.
Manchester United.
Allah'ım ya Rabbim. Sü ya.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Eleman <laughs> Eleman Real Madrid'ti, pardon İspanyol abi.
Manchester United harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Abi bak şimdi.
Kupa geldi.
Uyuz olduğum konu şu. Forvetler ikisi aynı anda kaçıyor.
Güzel bir
Bir tanesi abi.
İşte şut.
Bir tanesi kurnaz, o kaçabilir. Hani geri gelmesi lazım ama olsun.
Kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
İkisi kaçınca orası bir boşta kaldı. Şimdi orada yalan yok. Bir boşta kaldı anasını satayım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
E ben kimle paslaşacağım? İkiniz de kaçıyorsunuz. Yani uzun top atsam ne olabilir abi orada?
Kral sen niye durdurdun? Bu arada o pozisyon net gol daha pas verse. Salak veremedi. Yapacak bir şey yok. Enti kardeşim. Tamam.
Manchester United için güzel bir karşı atak şansı.
Geçse var ya. Ah lan hayat ah. Tamam çok güzel.
Biraz şansını zorladı. Bellingham
Kral koş.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Kafa topuna çıkıyor. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı.
Çok kötü orta yaptı çok.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Yani yerden atsam muhtemelen gol olabilirdi ama bir Adelen Ronaldo şov yapalım dedik. Enti kanka, yapacak bir şey yok Rummenigge. İyi kaçıyorsun araya <laughs> eyvallah.
Güzel yakaladı. Rummenigge. Davids. Pasını verdi.
Tamam. Bu kötü oldu. Tamam dediğime bakmayın.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Rummenigge.
Ah ulan ah.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. İstediğini bulamayan çok mahcup görünüyor.
Yaptığım şey çok tehlikeli bu arada.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Davids.
Aha.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Şahane bir orta.
Ah.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Şöyle indir.
Bitirebilir mi?
Manchester United orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Bitiremiyoruz ki.
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Oğlum.
Bayrak kalkmadı. Vites yükseltiyor.
Yani.
Ki risk alacak havada değil.
Yani. Tereddüt.
Ve müdahale geldi.
Guti bir tık saldın herhalde sen. Ha? İkinci klasmana çıktık.
Aradan gönderiyor.
Ne diyorsun kral?
Top
Offside. O Guti sen bir tık saldın kral. Belli. Ben seni bir ikinci yarı çıkartayım da sen gör kral.
offside bayrağı havada. Ağlara giden top gol gibi
Guti bir ikinci şeyde salmış belli.
Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı ama hakem fark etmemiş gibi görünüyor.
İkinci klasmanda. Bak abi.
Yine de doğru karar.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Cristiano Ronaldo başarabilir mi?
Vazgeçtim. Asist yaptı. Olur öyle şeyler Guti. Olur kral.
İki gol
Eyvallah sen de insansın.
iyice güvenceye alıyorlar.
Yemişim Xavi'sini. Boş ver Xavi mavi kim ya?
Yapılmış bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
Şimdi şöyle.
Skor bir sıfır iken
Abi Bissouma bak ya. Tam orta sahasın sözde.
sonra morallerin daha...
Beckham!
Aman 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 aman. Aman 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 dikkat. Dikkatler üstümüzde olsun kardeş. Aa, elli yaşındaki Beckham'la oynuyor.
Kimin?
Senin kadrona baktık oğlum. Senin kadronda bayağı şeyler vardı ya. Bombacılar falan vardı kral.
Sergio Busquets.
O ne oğlum lan?
Cannavaro. Harika bir pozisyon. Güzel oynadı.
Kral dur, biz amatör değiliz de. Bak işte.
Hayata geçiremedi. Deniyor.
Uf, Julio Cesar ısındı amına koyayım. Alev aldı alev.
Inzaghi başardığına net bir şekilde inanmıştı. İnanılmaz bir kurtarış.
Oğlum bak bir de çift şey ha. Inzaghi.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
O ne lan Ronaldo?
Bir daha köşe vuruşu.
Oğlum. Bak döverim ha.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Ne oluyor lan? Kral. Yemeğe meyilli misiniz?
Şans.
Oo, Julio Cesar'a bak. Julio Cesar alev aldı alev.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Kafa denedi.
Hele şükür ya. Şu topu bir durun kardeşim ya. Bir durun ya. Evet. Uzun top.
İnce oynadı.
İnce mi?
Çok güzel okudu.
Uzun topa ince mi dedi lan? Bana mı öyle geldi? O da olabilir.
Koşan arkadaşına doğru daha iyi paslar gördük. Defansın arkasına.
Çok iyi.
Kaleye yaklaşıyor.
Ah ulan Guti.
Beckham. Karşı atak gelir mi? Nedved.
Pavel Nedved.
Kısa ve isabetli paslar.
Offside güzel. Güzel. İki, ilk yarı iki sıfır kapatacağız önde gibi duruyor. Ee, rakibimiz doksan artı bug'ından faydalanıp bir tane atmazsa iki sıfır kazanacak ilk yarıyı.
Güzel müdahale.
Vallahi ben bile atabilirmişim.
İlk yarıda olanlar hakkında gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunları.
Bug'tan olabilir. iki sıfır ilk yarı güzel. Durdurmadan önce e, ilk yarı oynama şeylerimiz bunlar arkadaşlar. kırk sekize elli iki pek umurumda değil. Bitiriciliğim çok önemli bende şu an. Bitiricilik bende. Sıkıntı yok. İstediği kadar. Zaten kornerden yaptı şu istatistiği. altı tanesini falan. Olur. Olur hocam.
Yeniden bir
<coughs> Siz de görün arkadaşlar. Tüh.
müdahale gecikmedi.
Ah.
Carlos sıyrılabilecek mi? Pasın hızını ayarlayamadı.
Vur abilere.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
İndir Ronaldo abim.
Roberto Carlos yavaş.
Şöyle. Hadi be. Van Dijk bir dur kardeşim ya.
Heyecanlı hatası. Bu kadar basit.
Ben şu oyundaki defanslardan sadece Van Dijk ve
Fırsat peşinde.
lanet olası Rudiger'den çekmediğim çile kalmadı ya.
Pasa müdahale geldi.
Hocam ben vuruyorum.
Villa offside pozisyonunda.
Nasıl offside lan? Oğlum top bende değil miydi? Ne offside'ı? Oyun delirdi. Oyun çıldırdı. Evet, katılıyorum.
Beckham tam koşu yoluna attı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Vur abi vur. Acıma lan. Çıkarken top kaybetmek var ya. Net gol yedirtiyor.
Beklenmeden geri aldılar.
Siz de deneyin bunu.
Diğer kanada oynamayı tercih etti.
O ne oğlum, manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz ya? Kral.
White topu uzaklaştırıyor. Diğer kanada oynuyor. Hücum Nedved.
Abo! Abo, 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 abo.
Geriye doğru arkası gelecek.
Direklerdir, Julio Cesar'lardır, götümüzü kurtaranlardır.
Ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Vallahi çok büyük bir ne oluyor ya? Bir dur kral.
Topu kapıyor. Rummenigge yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Abi Van Dijk'a bir bak ya. Virgil'a bir bak, Virgil'a ya. Virgil abim.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Kral orada yalnız. X'e bastım ben.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Ne berbat bir ortaydı lan o. Evet bu arada ortaydı o. Şaka yapmıyorum, ortaydı. Orta açmak istedim bu arada. İçeri açtım ve eminim içeri açtığıma. Ee, sağ olsun oyun. Yine kırmadı bizi. Saçma salak bir şey yaptı.
Çok güzel fırladı.
Uf.
Göz korkutan bir deneme. Forlan.
Forlan mı? Tamam, onu alalım.
David ön sezilerini devreye sokuyor.
Aldık onu.
Güzel oynadı.
<clears throat> Kral bir oyuncu tazelemesi hemen. Hücret yenilemesi yapalım. Hücre yenilemesi yapalım hemen. Ee, Rona... Ben bir şey yapalım, hücre yenilemesi. Vallahi o açıda. Ben çıksın diye şey yapmamıştım. Kral neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Beğenin ve like atın. Başka bir şey istemiyorum. Bay bay. Vay be. Millet kafayı yemiş.